Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Hande Erçel sosyal medyada Türkiye'nin en çok takip edilen oyuncusu olma unvanını hala üzerinde taşıyor. Instagram'da 31 milyon takipçisini geride bırakan Hande Erçel, yeni dizisi bambaşka biri ile son dönemde sosyal medyanın gündeminden düşmeyen biri oldu. Güzelliği ile hayranlarını mesleden oyuncu Instagram'da paylaştığı seksi pozlarıyla da sıklıkla magazinin basınında konuşulan birisi olmaya başarıyor. Aşk yaşadığı Hakan Sabancı ile sürekli gazeteler sayfalarını süsleyen ünlü oyuncu ayrıca internet basınında da yoğun şekilde haberleri yapılan isimlerin başında geliyor. Hande Erçel demek magazin olsun, vize olsun, YouTube yayın olsun, retik anlamına geliyor. Erçel ile ilgili yapılan her haber hayranlarını çok yoğun bir şekilde ilgi gösteriyor.